İmam Müslim rahimehullah nakletmiş gene Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki İzâ tevadda'el abdu, bir kul abdest aldığı zaman el muslimu evil mu'minu. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz el abdul muslim veya el abdul mümin tabirini kullanmış. Hangisi? Ravi burada şek etmiş. Onu da kullanmış olabilir, bunu da demiş olabilir. Ben ikisini de söyleyeyim, sorumluluktan kurtulayım diye ikisini de naklediyor. Evet, mümin veya müslim kul aynı kapıya çıkar. Biliyorsunuz ehli sünnette Müslüman mümin aynıdır. Mutezile'de, Şia'da farklıdır bu kelimeler, bu kavramlar farklı kişileri, farklı kesimleri anlatır. Ehli sünnet vel cemaat bu iki tabirin müteradif olduğunu, eş anlamlı olduğunu kabul eder. Evet, mümin veya Müslüman bir kul abdest aldığında fegasele veçhehu, abdest esnasında yüzünü yıkadığında harace min veçhihi kullu hati'etin nazara ileyha bi'ayneyhi ma'al ma'i ev ma'a ahiri katril ma'i. Yüzünü yıkadığında gözleriyle baktığı her günah suyla veya suyun son damlasıyla onu terk eder. Yüzünden çıkar. Akar gider diyelim biz ona. Burada da gene ravinin bir şekki var. Acaba Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada suyla birlikte akar gider mi buyurdu yoksa suyun son damlasıyla akar gider mi buyurdu? Ravinin bir şekki var burada. Gene işi sağlama almak için ikisini de nakletmiş bize. Ve idâ gasele yedeyhi, bu şek bütün hadis boyunca devam ediyor. Dikkatinizi çekmiştir. Ve idâ gasele yedeyhi, ellerini yıkadığı zaman, biz buna kollarını diyelim. Yet kelimesi çünkü kol anlamında da kullanılıyor. Biz Türkçe'de sadece bilekten aşağısına el diyoruz. Kollarını yıkadığı zaman harace min yedeyhi kullu hati'etin kâne bataşatha yedahu. Elleriyle tuttuğu bütün günahlar veya dokunduğu diyelim. Harama dokunmuş, işte o dokunuş sebebiyle işlediği günah suyla birlikte veya suyun son damlasıyla birlikte onu terk ediyor, akıp gidiyor. Ve idâ gasele ricleyhi, ayaklarını yıkadığı zaman harace kullu hati'atin meşetha riclahu, ayaklarıyla yürümek suretiyle işlediği her günah onu terk eder ma'al ma'i ev ma'a ahiri katril ma'i, suyla birlikte veya suyun son damlasıyla birlikte onu terk eder, akar gider. Hatta yahruce nakiyen mine'z-zunubi, ve böyle bir abdest aldığı zaman bir kimse bunun sonunda günahlardan temizlenmiş, tertemiz olmuş bir vaziyette kurtulmuş olur günahlarından.
Burada dikkatimizi çeken bir iki nokta var. Onlar üzerinde duralım. Kul yüzünü yıkadığı zaman gözleriyle işlediği günahlar akar gider abdest suyuyla beraber. Burada galiba yani baş kısmında yüzümüzle, bu azamızla işlediğimiz günahların ekserisi gözler vasıtasıyla işlendiği için sadece göz zikredilmiş. Allahu alem. Yoksa dilimizle de günah işliyoruz. Kulaklarımızla da haramı duyduğumuz oluyor. Burada galiba bizi günaha götüren anahtar zikrediliyor ki o bakıştır. Göz de onun vasıtasıdır. En önemli nokta bu olduğu için olsa gerek Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buna dikkatimizi çekmiş. Biz bu rivayetin toplamından abdest azalarıyla işlenmiş günahların, evvelki rivayeti de dikkate alırsak bütün bedenimizle işlediğimiz günahların abdest neticesinde akan suyla birlikte bizi terk ettiğini ve tertemiz hale geldiğimizi söylememiz mümkündür. Bedenimizden günahları alıp götüren, temizleyen abdest azalarından akan bu sular temiz midir, pis midir? Günah yüklü su damlacıklarından bahsediyoruz. Bunlar hükmen temiz midir, pis midir? Hanefi mezhebinin içtihadı odur ki bu abdest azalarından akan sular temizdir. Yani elbisemize sıçrasa kirletmez veya bir kaba sıçrasa, bir yere sıçrasa orayı kirletmez. Hükmen orası necis olmaz. Ama temizleyici değildir. Yani o azadan akan suyu bir kabın içine biriktirsek onunla abdest alabilir miyiz? Alamayız. Temizdir ama temizleyici değildir. Böyle bir inceliğe de dikkat çekmiş olalım.